Sevgili gençler, kanala hoş geldiniz. Bugün herkesin derdi olan limitin son kısmı o sürekliliği kafada oturtmaya geldik. Kafada soru işareti bırakmayacağız. Bu işi bitireceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi sürekli nedir arkadaşlar? A alt küme R, F A'dan R'ye tanımlı olmak, A'da A'nın bir elemanı olmak üzere. A'daki sağdan limit, soldan limit ve o noktadaki görüntü eşit ise biz fonksiyona x eşittir a noktasını sürekli diyoruz. Şimdi birinci grafiğimize bakalım arkadaşlar. Bu fonksiyonun şu üç eşitliği, şu üçlü eşitliği sağlamayacak bir durumu var mı? Bakıyorum yok. O zaman bu fonksiyon her noktada süreklidir. Şimdi geldim buna. İkinci grafiğe baktığım zaman bakın A'daki limit yok. A'da limit yok. O zaman x eşittir A'da süreksiz deriz. Şimdi geldim. Bak buraya baktım. Üçüncü grafiğime. Yine A'da limit var ama görüntü farklı. O zaman x eşittir A'da süreksiz deriz. Fonksiyon genelde en geniş tanım kümesi sürekli midir? Hayır. Şimdi geldim. Bakın. Dördüncü, beşinci, altıncı grafiğe. Şimdi baktım. Evet, şöyle bir grafiğimiz var. Tamam. Bak şöyle bir grafiğimiz var. Şöyle bir grafiğimiz var. Şimdi piyasada pis bir bilgi dolaşıyor. İşte fonksiyon tek parça değilse sürekli değildir. İşte grafikten elimi kaldırdığım için sürekli değildir. Arkadaşlar böyle bir şey yok yani böyle bir tanım yok. Buna dikkat edeceğiz. Yani peki bu fonksiyonlar nasıl sürekli? Mesela bu fonksiyon sürekli bir fonksiyon. Bu fonksiyon sürekli bir fonksiyon. Bu fonksiyon sürekli bir fonksiyon. Peki bunun ana sebebi ne? Arkadaşlar süreklilik, bakın olay şu. Süreklilik en geniş tanım kümesinde incelenir. Yani bunun en geniş tanım kümesinde A'nın bir karşılığı olmadığına göre R eksi A. Bunun A'nın bir karşılığı olmadığına göre R eksi A. A'nın bir karşılığı olmadığına göre R eksi A'dır. A harici, bak A harici herhangi bir noktada üstteki gibi süreksiz olduğu bir durum var mı? Bakıyorum yok. O zaman bu fonksiyon süreklidir diyoruz.
Şimdi süreklilik en geniş tanım kümesinde incelenir. Tanım kümesinde yer almayan noktalar için süreklidir. Bak veya süreksizdir de diyemiyorum. Yani şu fonksiyon için A'da süreksiz midir diyeceğim. Hayır. Onu da diyemiyorum. A'ya sürekli de diyemiyorum. Süreksiz de diyemiyorum. Olmayan bir şeyi yorumlayamıyoruz arkadaşlar. Tanım kümesinde yoksa yok. Yorum yok o noktaya. Şimdi en güzel bu aradaki kavram farkını şurada çok güzel açıklayacağız. Şimdi bir bölü x kare eksi dokuz fonksiyonu inceleyelim. Sürekli olduğu kaç tam sayı değeri vardır? Hocam bunlar üç ve eksi üçte tanımsız iki tane. Bak sevgili arkadaşım, az önce dedim ki süreklilik en geniş tanım kümesinde incelenir. üç ile eksi üç bu fonksiyonun tanım kümesinde mi? E hocam yukarıda vermemiş tanım kümesi diyor. Ya arkadaş üç ile eksi üç bunu sıfır yapmıyor mu? Yapıyor. O zaman paydayı sıfır yapacağız. Tanım kümesi yoktur. Yani bana bunun tanım kümesini vermeye gerek yok ki. Bu eksi üç ile üç. Bunu ayrı bir şekilde tanımlamadığı için direkt R'den eksi üç ile üçü çıkarırım. O zaman bak süreksiz olduğu kaç tam sayı değeri vardır derse cevabım sıfır. Peki hocam eksi üç ile üçü nasıl soracak? Onu da şöyle soracak. Bak soru cümlesine dikkat et. Sürekli olduğu en geniş kümede kaç tam sayı değeri yoktur? İki tane. Kim bunlar? Eksi üç ile üç. Sürekli olduğu kümede yok diye süreksiz yapacak diye bir şey yok. Yani bunu şöyle düşünün. Ben senden büyük değilim. Ben senden büyük değilim diye küçük olmak zorunda değilim. Belki eşitim. Buradaki mantık da bu. Yani tanımlı olmayan noktada süreklilik incelenmez. O noktada süreksizdir de diyemiyoruz. Onu diyoruz ki o nokta sürekli olduğu en geniş kümede yoktur diyoruz. Süreksiz olması için de tanımlı olması lazım. Şimdi geldim. Bak fonksiyon x eşittir iki de süreklidir. Yani buraya gelmeden önce arkadaki bir soruyu çözüp sonra tekrar buraya gelmek istiyorum. Hemen konunun üstüne. Bak şimdi. Bir öğretmen tahtaya çizdiği grafiğin sürekli olup olmadığını soruyormuş. Öğrencilerin verdiği cevaplar aşağıdaki şekilde verilmiştir. F fonksiyonu dört için tanımlı olmayıp diğer tüm noktalarda sürekli olduğundan süreklidir. Evet, süreklilik en geniş tanım kümesinde incelenir. Bu fonksiyonda zaten dört diye bir nokta yok. dört harici her noktada sürekli olduğu için sürekli. Fonksiyon tek parça olmadığından sürekli değildir. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Grafiği kalemi kağıtla kaldırmadan çizilemediği için sürekli değildir. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Sağda solda duyarsanız inanmayın. Şehir efsaneleri bunlar. Şimdi geldik arkadaşlar yüz yirmi üçüncü sorumuza. Fonksiyonu x eşittir ikide süreklidir diyor. O zaman iki yazdığımız zaman ikisi birbirine eşit olacak. dört artı birden a buradan bir bölü dört geldi. Şimdi geldim. Fonksiyon üçte sürekli. üç yazdığım zaman hepsi birbirine eşit olacak arkadaşlar. Buradan A altı, B'de ne geldi? Eksi üç. Bak, eksi bir de sürekli eksi bir yazdığım zaman hepsi birbirine eşit gelecek. A artı iki, iki, E sıfır, bir, B artı bir, A sıfır, B bir, farkları da eksi birdir. Geldik arkadaşlar yüz yirmi altıncı sorumuza geldik. Bak, fonksiyonun hangileri x eşittir ikide süreksizdir? Bak, ikide ne? Tanımsız. O zaman süreksiz diyebilir miyim? Diyemiyoruz. ikide incelenmiyor. Aa, gel buna iki yazdım. bir, sıfır, iki. Ha, hocam bu süreksiz işte. iki yazdım. sekiz, üç, yedi. Hocam bu da süreksiz. İşte bu kadar. Geldim. ikide sürekli yazıyorum. dört eşittir A artı B eşittir iki artı bir. iki artı bir dört ise A buradan üç bölü iki. A artı B dört ise B de beş bölü ikidir. E farkları da bir. Bu kadar. Geldim arkadaşlar. bir yazıyorum. Yaz birini üç eşittir logaritma iki tabanda P eşittir kosinüs pi artı Q. E bunun üç olabilmesi için P'ye sekiz vermemiz lazım. E kosinüs yüz seksen eksi bir ise Q'da ne geldi? dört. Bu kadar basit. Bak şimdi. Fonksiyonu bir vermiş. Tamamdır. Şurada bir sadeleştirmemizi hemen yapalım. X eksi iki bölü x eksi iki çarpı x artı birden ne geldi? bir bölü x artı bir. Tamam. Şimdi e, birdeki limiti bir bölü ikidir. bir burada tanımlı olduğu için yazdım. Okey. F daima süreklidir diyor. Kritik noktaya bakalım. iki yazdım. Burada sıfır geliyor. Burada bir bölü üç geliyor. Hayır. ikideki limit sıfır diyor. Hayır. Bitti. Geldim. Bak. Hemen bir sadeleştirmemizi yapalım. X bir değilken x eksi bir çarpı x artı birden bir bölü x artı bir geldi. Tamam. iki yazdım. üçteki limit bir bölü dörttür diyor. Bakalım. üç burada tanımlı. Yazdık üçü bir bölü dört. Bu doğru. Hiçbir A değeri için birde sürekli olamaz diyor. Niye olamasın arkadaşım? birdeki limitim bak bire sağdan da soldan da bu, burayı kullanacağım. Yazdım. birdeki limit bir bölü iki.
Yani A da bir bölü iki olursa sürekli oluyor. Bir de limit yoktur diyor. Hayır, birdeki limit bir bölü iki. Bitti. Geldim. Diyor ki fonksiyonu her x reel sayısı sürekli olduğuna göre. Hmm. Yani sürekli ise bu sürekli olduğu kümeden hiçbir değer çıkarmamışım. Yani o zaman hiçbir değer bunu sıfır yapmayacak. O zaman bunun delta sıfırdan küçük olacak. M de buradan ne geldi? ikiden büyük geldi. Geldim arkadaşlar. Diyor ki R eksi B kümesinde sürekli. Ha bak şimdi. Ama bak şuna dikkat et. B'de süreksiz demiyor. B sürekli olduğu kümede yok diyor. Tamam. O zaman aşağıyı bir tane değer sıfır yapacak. Yani burası x eksi b'nin karesi olacak. O zaman bunun deltası sıfır olacak. altmış dört eksi dört a sıfır. A ne geldi? on altı. E, x kare eksi sekiz x artı on altı ise bu da x eksi dördün karesi. B'de ne geldi arkadaşlar? dört. O zaman A bölü B dört gelir. Geldik yüz otuz üçüncü sorumuz arkadaşlar. Diyor ki farklı ayarlarda çalışan bir elektrikli süpürgenin x dakikada harcadığı elektrik enerjisi miktarı belirten fonksiyon böyle verilmiş. Tanım olduğu aralıkta sürekliymiş. Yani klasik dört yazıyorum. Şu ikisi eşit gelecek. on altı n artı n kırk. E sekiz yazıyorum. Bu iki arkadaş eşit. sekiz m artı dört n de yetmiş iki. Şimdi benden ne istiyor? M artı N istiyor. Ne yapalım? Şunu dört ile çarpalım, herhalde daha kolay olur arkadaşlar. Şunu da eksiyle çarpalım. otuz iki m artı on altı n iki yüz seksen sekiz. on altı n eksi m eşittir kırk geldi. E, taraf tarafa topladım. Ne oldu? otuz bir m eşittir eksi kırk olacak. iki yüz kırk sekiz M ne geldi? sekiz. E, M'yi sekiz yazarsam N'ye de iki kaldı. Toplamları on gelir. Bak diyor ki f eksi g sürekliymiş. F, G. Hemen şöyle yazıyorum. Sıfıra sağdan yaklaştım on iki. Sıfıra soldan yaklaştım sekiz. Bunu bilmiyorum. Şimdi ben buna A dedim.
Buna da B diyorum. Sürekli ise zaten bu ikisi eşit olmayacak mı? O zaman buradan A eksi B ne geldi? dört. Benden ne istiyor? Bak sağ limitten sol limiti çıkar. Yani A eksi B istiyor. Direkt dört. Geldik arkadaşlar yüz otuz beşinci sorumuza. M bir gerçel sayı olmanın gerçel sayılar kümesi f fonksiyonu şeklinde tanımlanıyor. Tamam. Sürekli olmadığı yalnızca bir nokta varmış. Hmm. Şimdi iki yazalım. iki m eksi eşittir beş. M eksi üç. ikiyi bu ikisine yazdım. Sonra geliyorum yedi yazıyorum. yediyi de kontrol etmem lazım. yirmi beş. yediyi de bu ikisine yazacağım ya. yirmi beş ne olur? dördün karesi artı dokuzdan. E bu da eşit geldi. yirmi beş eşittir yirmi beş. O zaman m eksi üç olamaz. Geliyorum. İlk önce yedide yazıyorum. yirmi beş eşittir m artı yedinin karesi artı dokuzdan on altı eşittir m artı yedinin karesi ise m artı yedi ya dört ya da eksi dört. M ya eksi üç ya da eksi on bir. Bak m'yi ben eksi üç aldığımda x de sürekli geliyordu. O zaman eksi üç değil, m'miz eksi on bir. Yerine yazalım. Şurası x artı on bir. Şu da x eksi on birin karesi artı dokuz. F sıfır burada yazdım on bir. F sekizi burada yazdım. dokuz dokuz daha on sekiz. Hop yirmi dokuz. Bak şimdi. Diyor ki grafiği verilmiş bir de limiti vardır diyor. Yok arkadaşım. Gitti. Birden küçük için süreklidir diyor. Bak. Süreksiz. Birden büyük için sürekli. Bu kadar. Geldim. Diyor ki limit olduğu halde sürekli değildir diyor. Şimdi eksi üçte limit yok. Bak eksi birde limit var ama görüntü farklı yerde olduğu için sürekli değil. Bir de limit yok. Geldim. Diyor ki süreksiz olduğu noktaların apsisleri toplamı. Şimdi fx için bakalım. Fx süreksiz yapanlar ki eksi üç, başka eksi bir, başka iki. Doğru mudur? O zaman fx eksi ikiyi süreksiz yapanlar iki birim sağ öteliyorum. Eksi bir, bir, dört. Bunlar topladım dört geldi. Bak şimdi. Geldik şuna. Diyor ki f artı g üçte sürekliymiş. Hemen yazıyorum bak. F, G. üçe sağ, üç, üçe sol. Şimdi F'de üçe sağdan yaklaştım iki. üçteki görüntü dört, soldan yaklaştım dört. Aynı şekilde o zaman F artı G sürekli olacak ya. Ben bunu A dersem bu A, bu da A artı iki oluyor. E yerine yazalım. Bak toplamlar hep A artı dört geldi, gördünüz mü?
O zaman yerine yazdım. A artı iki eksi A'dan fark ne geldi? iki geldi. Geldim arkadaşlar. Bak mükemmel bir soru. Çok dikkatli olmanız lazım. Fx fonksiyonu grafiği aşağıda verilmiştir diyor. Bu fonksiyona bağlı olarak gx'i yazalım. Şimdi bak gx x eksi birden küçük için. Eksi birden küçük için fx sabit olduğu için eksi bir. beşteki limitimizde eksi bir. Yani burası ne geldi? Eksi iki geldi. Şimdi bu soruda dikkat etmeniz gereken yer şurası. Şimdi baktığım zaman burada verilen eksi bir ile bir aralığında ya. Ben buraya yazarken biri dahil almıyorum. Niye? Çünkü grafiğe baktığımda eksi bir ile bir arasında iki. Bak eksi bir dahil ama bir dahil değil. O zaman eksi fx olduğu için eksi iki. Ama birdeki görüntüye bak. birde eksi bir. Onu unutma. O nokta ayrılmış. X birden büyük için fx ne yazarsan yaz eksi bir. E, eksi birin soldan limiti eksi bir. Bu da eksi iki geldi. Şimdi şıkları yorumlayalım. Eksi birden küçük için eksi ikidir. Doğru. Eksi bir de süreklidir diyor. Sağına ve soluna bakalım. Eksi iki doğru. bir de süreksizdir diyor. Evet, sağ sol limit eşit ama görüntü farklı. Doğru. Geldik yüz kırk birinci sorumuza bak. bir yazdığım zaman üçte sürekli. F, G. Şimdi üçe sağ, üç, üçe sol. Bak. F'de üçe sağdan yaklaştığım zaman burada yazıyorum. Burası zaten sıfır geldiği için altı. Solda ve kendisi beş. E, toplamları sürekli olacaksa A, A dedim. E, buraya da A eksi bir kaldı. Toplamlar hepsi aynı. G fonksiyonu her noktada sürekli, süreklidir. E, üçte süreksiz. Sol limiti bak. üç yazdım. ikiye soldan ya bir eklersem üçe soldan. beşe sağdan yerine yazarsam üçe sağdan olur. Bu da A eksi bir. bir geldi. Bu da gitti. Eksi bir yazdım. G üç süreksizdir. Doğru. üç de süreksiz. Geldim. Bakın şimdi. Yine mükemmel bir soruyla karşınızdayız. Şöyle öncülleri sonra görürüz. Bakın şimdi. F, G ve H'ı vermiş arkadaşlar. Dikkatli oluyoruz. Şöyle bir yazalım. F, bak.
G, H. ikiye sağ, iki, ikiye soldan yaklaştım. Şimdi F'de ikiye sağdan yaklaştım iki. F ikinin görüntüsü iki. Soldan yaklaştım beş. G'ye ikiye sağdan yaklaştım dört. Şunları bir yuvarlak çizelim. ikideki değeri beş. Soldan yaklaştım bir. Şimdi H'a bakalım. Sağdan ve soldan bir. ikideki görüntü iki. Şimdi bunu bulduk. Tamam. Şimdi gelelim ifademize. Diyor ki birinci öncül ikideki limiti altıdır diyor. Sağdan yaklaşalım. F'in limiti iki, G'nin limiti iki, dört, altı. Soldan yaklaşalım. F'in sol limiti beş, G'nin sol limiti bir, altı, X eşit geldi, doğru. Şimdi diyor ki bize F artı G eksi H süreklidir. Bakalım sağdan bakalım. iki artı dört eksi birden beş. ikideki değer iki artı beş eksi ikiden beş. Soldan yaklaştım. beş artı bir eksi birden beş. Evet. ikideki limit ikidir diyor. Bak sağdan yaklaştım zaten beş geldi. Sağ limit beş iken normal limitin iki olma şansı yok. Geldik. Bak şimdi diyor ki f R'den R'ye, yani bütün sayılar için tanımlı. Tamam mı? Fx fonksiyonu birebir ve örtense süreklidir. Şimdi birebir ve örten grafikte hemen aklımıza tabii ki şöyle bir klasik bir şey geliyor. Bak. Evet diyoruz ki o zaman birebir ve örtense aa, sürekli olur. Peki başka bir durum var mı acaba birebir ve örten olabileceği? Hemen düşünelim. Geldim. Şöyle bir grafik. Bak. Şöyle yaptım. Hocam bu ama R'den R'ye olmadı değil mi? Bak bunu buraya verdim. Bunu da buraya verdim. Ne oldu? Birebir ve örten oldu değil mi? Her nokta için. E sürekli mi? Hayır. Şimdi birebir ve sürekli olacak her reel sayı için. O zaman mecburen örten olacak. R'den R'ye. Örten ve sürekli ise şöyle de olabilir. Birebir olmak zorunda değil. Geldik arkadaşlar. Fx fonksiyonu grafiği aşağıda verilmiştir diyor. Ah, çok az kaldı. Başarabilirim.
Şimdi fx fonksiyonun grafiği aşağıda verilmiştir. dört ya hangisi süreklidir? dört yazdım üç. üç de sürekli zaten. Bunu bariz görüyorum. Ama bak iki fonksiyonsa sağ sol yaklaşmamız lazım. Şimdi dörde sağdan yaklaşırsam f bire sağ eksi f üçe sağ. E bir de dörtteki değere bakmam lazım. Bir de dörde soldan yaklaşmam lazım. Şimdi bunları kontrol edelim arkadaşlar. bire sağdan yaklaşıyorum bir. E üçe sağdan yaklaşıyorum iki, eksi bir. E birdeki görüntü yine bir. üçteki görüntü iki, eksi bir. Bir de bire soldan yaklaştım. Eksi üç. üçe soldan yaklaştım. Eksi iki. Yine eksi bir geldi. Sürekli oldu. Şimdi dört yazıyorum. F iki sıfır ama F ikide fonksiyon sürekli olduğu için bu da sürekli gelir. Geldik. Bak şimdi. Gerçel sayılarda tam f ve g fonksiyonu için F O'nun sürekli olduğu en geniş kümeyi bakın diyor. Tamam. İlk önce G'yi süreksiz yapana bakalım. Şimdi ikiye sağdan yaklaşıyorum. üç, pardon beş. ikiye soldan yaklaştım üç. Şimdi F'te bunları da kontrol etmemiz lazım. beş yazdım. üç yazdım. Sürekli gelmedi. Yani burada sağ ve soldan çıkanı yazıp orada eşit geliyor mu kontrol etmem lazım. O zaman R'den bir ikiyi çıkaralım. Ama buradaki en önemli olan şu. Bir de F'i zaten süreksiz yapan kim? iki. Ben geliyorum ama F O G olduğu için G'nin sonucunun iki çıkması lazım. E bir bunu eşitliyorum. iki x artı bir iki. Bir de x artı bir iki. X bir bölü iki bir geldi. Şimdi bir bölü iki ikiden büyük değil. Alamam. Ama bir ikiden küçük. Yani bu geldi. Şimdi bu geldik yüz kırk yedinci sorumuza. Burada arkadaşlar şeyi vermiştik. Limitte verdiğimiz o toplama çıkarma muhabbeti vardı ya özellikle. Aynısı süreklilikte de geçerli. Yani fx ve gx A noktası da sürekli. O zaman toplamları da süreklidir. E, çarpımları da süreklidir. Bölme, hocam bölme, bölme payda sıfır gelebilir. Bu da gitti. Geldik arkadaşlar yüz kırk sekizinci soruya. İki noktasında sürekli, sekizde limitli. Yani F ikiye sağ, F ikiye sol, F iki, F sekize sağ, o sekiz sol oraya sığmadı, şuraya yazayım. Bunların hepsi eşit. E geldim şimdi birinci öncül. sekiz yok ki, bunu bilemeyiz. Zaten bizim bak anahtar kelimemiz sürekli. Eğer ki sürekli kelimesini görmezsek görüntüye yorum yapamayız. E bu ikideki limit A diyelim. sekizdeki limit de A. Görüntü de A, iki A. Bu doğru.
Bu da doğru gibi ama bölmede sıfır olmayı unutmuyorsunuz. Gitti. Arkadaşlar sürekli konusu da bu. Kanalımıza destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Türevde görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.